Müslüm Gürses'in Müzik Ziyafeti albümü bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkarılmış.
Dert üstüne zulüm yaptın, sanki beni sen yarattın.
Erzurumluyum. Bu bizim ta çocukluğumuzdan beri var. altmış yedi altmış sekiz yıllarında bir pikabımız vardı. Oradan gelen bir sevda işte uzun yıllar. elli elli beş yıla yakın bir sevdamız var. altı yüz tane kadar otuz üçlük dediğimiz long play, on on iki şarkı arası alan bir plak. E şöyle böyle bin altı yüz bin yedi yüz tane kadar da kırk beşlik dediğimiz küçük plaklar, küçük devirli. Bir de yirmi beş otuz tane kadar taş plak var. Onlar biraz nazik olduğu için onlardan pek heves etmedim ama bu plaklarım iyidir. E, maliyet olarak da benim gözümde değeri biçilmez ama bir, bir buçuk milyon civarında eder herhalde. Erzurum'da nadiren işte gelen astsubay arkadaşlar, polis arkadaşlar, tayinci memurlar, üniversite öğrencileri Erzurum'un yerlisi olarak pek yok. Yani çocuklarım gibi işte benim için Fenerbahçe ve plaklar beşeri olarak vazgeçemeyeceğim duygular yani. Valla benim oğlum müzik öğretmeni, başarılı bir müzik öğretmeni de. Ona arşiv yaptım. İşte o, o değerlendirir inşallah. O da şimdi çok seviyor. Yani benden daha çok sevdalı. İnşallah daha iyi yerlere götürür. Yani amacımız gençlere bu teknolojiyi tanıtmak ve sevdirmek. Fikret Kızılok'un zaman zaman albümü var. on beş bin lira civarında. Yaşar Güvenir'in var. Erkin Koray'ın, Cem Karaca'nın, Barış Manço'nun, İlhan İrem'in, Edip Akbayram'ın, Bergen'in, Orhan Gencebaylar'ın var. Ben tek maaştım. Dolayısıyla emekli olunca maaşımızla düşünce dört çocuk birden üniversiteyi kazanınca benim altı yedi bin tane plağım vardı. Onların hepsini satarak katkıda bulundum. Çocuklarımızı okuttuk elhamdülillah. İşte şimdi geriye toparlıyoruz işte ne kadar toparlarsak ta, tabii o arşivi geriye getirmemiz çok zor. Yani o şimdi gerçekten maddi değeri yani on on beş milyon civarında olacaktı. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. Çocuklarımız büyüdü, okudu, ekmek sahibi oldu. E onu da biz plaklara borçluyuz diyebilirim.
İğnesi eskisi iyi. Üzerine koy pile.
Söküm bilen farfarı.
İğneyi değiş, değiştirmek lazım Çağatay. Tak iğneyi. O çıkanı ver.
Oy para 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 para, ateş düşmüş dağlara, ağzım dilim kurudu, yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, ah eridi de çürüttüm, yar seni öpen dudaklar. Ben müzik öğretmeniyim. sekiz yıldır öğretmenlik yapıyorum. Ben ortaokul, lise yıllarında müziğe iyice yani merak salmıştım. Kendim bildim bileli de babamın böyle bir sevdası var, böyle bir tutkusu var. İşte yıllar geçtikçe bize de aşıladı. Tabii babamın önceden daha geniş bir arşivi vardı. Biz üniversite okurken bir kısmından fedakarlık yapmak zorunda kaldı. Yani eve sığmadığı için den ziyade biraz maddi yönden.
İhtiyaçtan dolayı.
Çünkü dört kardeşiz, dört kardeş okuyorduk. Ama şükürler olsun şimdi işimize gücümüze başlayınca o arşivimizden kaybettiğimiz plakları tekrar geri katabildik. E şimdi ben tabii üstüne koyacağım arşivimizin. Elimizden geldiğince bu güzelliğe sahip olmaya çalışacağız.